Bir e, kol temizleme tekniğini göstereceğim. İlk önce e, biyemizi takıyoruz çift kat olarak. Çimamızı çektikten sonra içeriye yatırıyoruz. Bunu iki şekilde, üç şekilde çalışma tekniği var. Şimdi ne yapıyorum? Düz yüzünden biyemi al, kestim. üç santimlik bir biye. Çok kalın olmasına gerek yok. İkiye katlıyorum bakın. Çok geniş bir ayarda almıyoruz. Çok ince bir dikişte bunu devam ettireceğim. Biyemiz bizim yüzde yüz ne olması gerekiyor? Verev. Çok hafif esnetiyorum bakın. İyice asılmıyorum. Çok hafif esnetiyorum. Burayı tüm dikiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Burada bizim yapmamız gereken ne vardı?
Çıt atacağız.
Çıtlarımız vardı bakın. Dikişi kestirmeden oyuntulu yerlerimize çıt alıyoruz. Her tarafını almaya gerek yok. En çok bizi taşıyacak olan öndeki oyuntu arkadaşlar. Kolumuz önde biraz daha oyuntulu. Şimdi biz buna ne yapıyoruz? Çim alıyoruz. Daha güzel dönsün diye o tekniği de gösteriyorum. Farz edelim kolumuz çok açık. Bu şekilde biye takıp kapatabiliriz. İçine kırmadan. Ama bunu taktıktan sonra mutlaka buraya bir overlock almamız gerekiyor. Biyesi dışta olursa, içine katlamazsak mutlaka overlock alıp bunu bu taraftan çime almamız gerekiyor. Bu şekilde. Ama bizim tekniğimiz o değil. Çünkü biyeyi biz içeriye yatıracağımız için buna çime alıp içine kapatacağız. Yani şimdiki çalışmamız bizim o. Çimeyi çektiğimiz zaman içeriye daha rahat kendi başına döndüğü için çima tekniğini kullanıyoruz. Hem hoş duruyor. Dışarıya çıkma olasılığı yok. Kalın olmayacak arkadaşlar. Bakın incecik tam dikişimizin kenarından yapıyoruz. Bu şekilde dikişimizi yaptık.
Bunu ne yapıyorduk? İçeriye yatırıyorduk. Bakın hiç oynamadan kendi katlanıyor. Çımanın özelliği de bu. Daha muntazam dursun diye. Bunu bu şekilde başa kadar kapatıyorum. İsterseniz bir ütüleyelim. Duruşunu da gösterelim. Bir ütüleyelim arkadaşlar. Ütümüz hazır zaten. Şimdi arkadaşlar güzelce ütümüzü yapalım. Arkadaşımız yakayı da çok güzel takmış. Benim ilk kursiyerim ama daha doğrusu ilk derken yeni kursiyerim. Güzel de e, tekniğini uygulamış. Yakasını da beğendim. Bakın kolumuzun şu gelişi gayet şık. Aynı şekilde burayı da ütüleyecek. Beğendim, ellerine sağlık senin.
Teşekkür ederim hocam.
Güzel olmuş.
Sağ olun sayenizde.
Bu da sizin içinizden gelen zevkle yaptığınız teknikler. Bu şekilde tamamlamış oluyor. Kolay gelsin. Abone olmayı unutmayın.